Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, yani kardeşimle beraber Brookhaven Block oynuyoruz. Burada biraz gezeceğiz. Sonra neymiş? Gemiye gidip biraz şöyle denize yüzeceğiz. Sonra ev alacağız kendimize. İlk öncelikle kardeşim benim gibisin, yani arkamdan gelsin. O da Roblox oynamayı biliyor. O yüzden gel dedim. Beni takip etmiyor. Çünkü okuma yazmayı bilmiyor. Gel desem de gelmiyor. O zaman onu bir kucağıma alayım ben. Kucağıma gelir. Bu arada hesabını ben yaptım. Ya kabul etmiyor. Hayır etsene. <laughs> Etsene, videoya geç kalırız böyle yoksa. Hadi gel gel. Gel. Arkadaşlar gelme, çıldıracağım. Neyse onu ben kucağıma alayım da. Abi. Şaka mısın? <laughs> Bana bak. <laughs> Allah'ım ben bunu Roblox oynamayı öğretmemişim. Delireceğim. Kardeşim gelsene. Allah'ım delireceğim. Aha! Oh! Ya gelsene. Arkadaşlar şu an karşıma almaya gidiyorum. Hayır, gel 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 gel. Abi bir gelmiyor. Oğlum şaka mı, çıldıracağım. Çıldıracağım. O sonunda geldin. Gel. Gel yanıma hadi. Aa geliyor. <laughs> Sonunda. Sonunda. Aa, sakın inme. Bu arada şu an yanında değil. Aha getiriyorum. Arkadaşlar ilk öncelikle bir denize gidelim. Denizden sonra ev alalım. Zaten video kısa olacak. Ya bir dakika. Denize buradan gidilmiyordu. Ama neyse deneriz. <laughs> Arkadaşlar şu an biz ikiziz. İki deli bir araya gelmemeliydi. Belki de bu kadar sevmemeliydi. İyi kötü atıyordu vücuduna. <laughs> Kardeşimin yanına gelmemeliydi. <laughs> Gel diyeceğim, gel. Gel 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 gel. Beni takip et. Beni takip etsene. Ay. Oğlum. Abi oyundan çıktı. Ay Allah belanı. Lan gel. Gel. Arkadaşlar bu arada kardeşim babamın yanında. Babam ona yardımcı oluyor.
Gel dedim. Kesin babam okuyordur. Gel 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 gel. Gel. Hayır gel gel gel. <laughs> Ya gelsene Eslem. Gel beni takip et. Gelsene. Buraya gel, beni takip edin. <laughs> Gelsene. Ay gelsene gelsene gel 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 gel. Gel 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 gel. Abi bunun yüzünden çekemeyeceğiz. Gelsene. Yo, isteğimi kabul et. <laughs> Allah'ım delireceğim. Gel. <laughs> Beni takip ediyor şu an, babam onu uyardı. Bu arada sesim oraya çok kötü gelmiş olabilir. O kadar sesim çok kötü çıkıyor ki videolarda. Hasta... Ay hayır bismillah. Arkadaşlar bu arada bu eve geldik. Gelmişken şuraya göstereyim şöyle. Gel gel diyeceğim, gel gel. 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 Gel dedim. Neyse bu arada bu burada beklesin. Arkadaşlar buraya çıktığınızda bakın. Burada bebek var zaten. Burada bakın. Arkadaşlar hayalette evde. Bu bebek hayalet. Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Abi burada yatıyor. <laughs> Esem, Esem. Ay ben gideyim. Arkadaşlar ben gideyim, çok ayıp. Beni takip et, takip et, beni takip et, takip et. Hadi. Arkadaşlar şuradan gemi alalım. Bak gemi alalım. Videonun çok uzun olması gerekiyor. Kısa olması gerekiyor. <laughs> Resmen kardeşim oynamıyor, bu da babam oynuyor. Abi gelsene. Gelsene. <laughs> Yamuk gidiyor. Hemen gidelim şöyle. İn.
Hemen şimdi kamerayı açalım, araba alalım. Mal diyor annem. Bir şeyler diyor neyse. Mal demedi. Şaka yaptım. <laughs> Bir şey annem mi oynuyor şu an? Anlamadım. Hemen şöyle eve alalım. Şöyle açalım şöyle. Bındık. <laughs> Gel abi. Arkadaşlar bu arada Roblox haberleri çıkmış. Hemen şuradan bir tane ev alalım. Arabaya koyarız. Şurada ismi Allah aşkına isim kabul et. <coughs> Sesim kısıldı. Gel diyeceğim. Ama var ya, Eslem çok sıkıntılı. Çok sıkıntılı. Okuma yazmayı bilmiyor. O yüzden gel. Gel diyeceğim, gel. Gel. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bir dakika, şu karakterim şurada karakterim buradaydı, bir yerdeydi. Arkadaşlar birinci karakterim bu. Üçüncü karakterim de bu. Hemen gidelim şöyle. Burası böyle böyle şey. Neyse oturalım hadi. O da arkadaş yapayım. Şu an kardeşim içeride miyav. Aha, Survivor izliyor. Survivor. Survivor izliyoruz. Kardeşime bak, bir de bana bak. <laughs> İçime girdim. İçime girdim. <laughs> Ben hemen şöyle şuradan bir kafa. Kızım bir kere de peşimden gelme. Allah'ım. Her yerden çıkıyorsun yemin ederim ki var ya. Bilsen ne, yemin ederim var ne güzel olur. Allah'ım elleri. Allah'ım. El yıkamayı da öğrenmiş maşallah.
<laughs> Al diyeceğim. Kardeşim bir dur. Ana el yıkamayı öğrenmiş. Tamam ver. Al lan al lan. Ay Allah belanı vermesin. Alma alma. Alma alma. Ay pardon arkadaşlar. Bela okudum. Pardon. Ağzına çıktı. Gelsene. Ay. Babam gelsin gelsin. Gel. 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 Gelsene. Gelsene. Gel. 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 Daha vlog yapmadık. <laughs> Daha vlog yapmadık. Daha vlog yapmadık. Daha vlog yapmadık. Daha vlog yapmadık. Allah belanı vermesin. Şu an burada. Burada. Aa! <laughs> Oyundan çıkmış yanıma geldi. Lan burada burada. Oy. Bir şeyler oluyor. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oy. Şu an yiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar günlük bu kadar olsun o zaman. Hadi görüşürüz. Bay bay. Sizi öpüyoruz.